Bu belgesel sadece Allah rızası için hazırlanmıştır. Bu yüzden bu belgeselin kopyalanmasında, çoğaltılıp dağıtılmasında hiçbir sakınca yoktur.
Belgeselimize başlamadan önce şu önemli uyarıyı yapmamızda fayda var. Allah'ın şeriatı, Allah'ın insanlar için belirlemiş olduğu, O'nun emir ve yasaklarından, hükümlerinden oluşan hayat nizamının, sisteminin adıdır. Dolayısıyla Allah'ın şeriatına karşı olan kişi, Allah'a ve O'nun dinine karşı demektir. Ve bu kişinin cezası da eğer tövbe edip halini düzeltmezse sonsuza kadar cehennemde yanmaktır. Bu yüzden en akıllıcası insanın Rabbine karşı nankörlüğü bırakıp O'nun şeriatına iman etmesi, O'na bağlanması ve O'nun emir ve yasaklarına riayet etmesidir. İşte ebedi kurtuluş için yapılması gereken tek şey budur.
Şeriat, şeriat.
Bugün insanlık, ilmi, maddi ve teknolojik ilerlemenin zirvesinde olmakla birlikte, insanlık ölçüsüne göre en dip noktadadır. Bugünün dünyası, beşeri ideolojiler bataklığına dönüşmüştür. Çağdaş cahiliyede, insanların yaptığı kanuni düzenlemelerin yüzlercesini elinize alıp, bunun toplum hayatındaki etkilerine iyice bakınız. Göreceğiniz nedir? Çılgınlıklar, huzursuzluklar, bunalımlar, psikolojik hastalıklar, sinir rahatsızlıkları, intiharlar, ahlaksızlıklar, alkolizm, yolsuzluklar, zulüm, adaletsizlik, eşitsizlik, yağma, talan, vurgun, faiz, fuhuş, uyuşturucu, kumar, çıkar duygusu, bencillik, ihtiras, para tutkusu, cinayet, evlerinden kaçmış çocuklar, sapıklıklar ve benzeri suçlar. Bütün bunların yanı sıra dizgine gelmez ferdiyetçilik, ailenin parçalanışı, toplumun çözülüşü, beşeri duyguların katli, insanın canlı bir robota dönüştürülmesi, hayatın yarısını aletlerin, öbür yarısını da şehvetlerin yönlendirmesi. Evet, bütün bunlar modern hayatın vazgeçilmez ve temel unsurları haline gelmiştir. Bu duruma hiç şaşırmamak lazım.
Çünkü bir sinek vızıltısının bile aklını dumura uğratabileceği insanoğlu, kendisini büyük görüp de Allah'ın yasalarına karşı kendisi yasa yapmaya kalkarsa, tabii ki dünyada huzur kalmaz. Beşeri kanunlar ve getirdiği sonuçlar hakkında şimdi İslam alimlerinden Mevdudi'nin görüşlerine bakalım.
Esasen tüm kanunlar halkın daha iyi sömürülmesine, hatta bir damla kanının bile heba olmadan sömürülmesine ve bu işi yapanların midesine inmesine müsait bir şekilde hazırlanıyordu. Bir başkası kumar konusunda acayip yollar, garip metotlar keşfetti. Bu hastalığı öyle yaydı, öyle genişletti ki alışveriş ve ticaret hayatının her cephesi kumarbazların at oynattığı bir meydan haline geldi. En küçüğünden en büyüğüne kadar ticaret dünyası, ticari muameleler kumar belasından yakasını kurtaramadı. İnsan hayatını yangın yeri haline getiren, ev ve ocakları yıkan bu öldürücü illetten toplumu kurtaracak çalışmalardan eser yoktu. Egoistler insanoğlunun en zayıf tarafını da istismar ettiler. Evet, bu zayıf taraf şehvet hisleridir. Bu yoldan büyük büyük kazançlar elde edilmesi mümkündü. Nitekim derhal harekete geçildi. İmkanların müsaade ettiği en son noktaya kadar el atıldı. Tiyatrolarda, gazinolarda, sinema ve film endüstrisinde, kısaca modern hayatın her alanında, bütün iş kollarında güzel kadınların hizmetine müracaat edildi. Fakat çalışmaları suistimal konusu oldu. Çırılçıplak manzaralar, heyecan üstüne heyecan veren resimler, şehveti kamçılayan binbir çeşit rezaletler birbiri ardınca çıktı. Şehvete susayanların arzuları tahrik edildi. Böylece cepler şişti, kasalar doldu. Bir başka zümre ise daha ileri gitti. Kiralık kadınlar endüstrisi kuruldu. Muhabbet tellallığı ve fuhuş meslek haline geldi ve uluslararası bir ticaret mahiyetini aldı. Bazıları da kadınların cazibe ve çekiciliğini arttırıcı tedbirlerin arkasına düştü. Erkeklerin şehevi arzularını daha mükemmel şekilde kamçılamak için çeşit çeşit süs eşyaları, kadın çamaşırları, elbiseler icat edildi. Bunlar sayesinde kadın daha cazip ve güzel göründü. Erkekleri avlaması kolaylaştı. Süslenme ve cazibeli görünme arzuları deliliğe varan bir hal almaya başladı. Yine yığınla servet toplandı, cepler doldu. Bir başka zümre moda dünyasının öncüleriydi. Çeşit çeşit modalar doğdu. Çıplaklık modası, şehevi arzuları tahrik edici yeni elbise modaları vesaire. Güzel kadınlar ve genç kızlar bu süslü elbiseler içinde cadde ve meydanlarda boy gösterdi. Maksat gençlerin, hatta yaşlıların şehevi hislerini tahrik etmek suretiyle onların aklını çelmek, bu elbiseleri giymeye, moda olarak yutturulan taklit müessesesini takip etmeye onları teşvik ve neticede yine cepleri doldurmak. Çeşitli elbiseler icat edenlerin, moda cereyanlarını uyduranların ticarethaneleri müşteri kazandı. Cepler doldu, cüzdanlar şişti, kasalar paraları almaz oldu. Çıplak resim ticaretiyle, fuhuş ve uçkur edebiyatıyla, şehvete hitap eden dergi ve gazeteler çıkarmak suretiyle ceplerini doldurmaya kalkışanlar da ayrı bir grup. İşte halkı böyle bir hastalığa, bir nevi cüzzam illetine bulaştırdıktan sonra servet üstüne servet yığanların macerası. Hastalık gitgide yayıldı, her tarafı istila etti. Öyle ki seksüel arzuları tahrik edici unsurlar olmadıkça ticaret hayatının hiçbir dalında normal bir alışveriş sistemi kurulamaz oldu. Herhangi bir iş veya ticari bir muamele için yayın organlarına reklam veren bir müessese, çırılçıplak veya hiç olmazsa dekolte bir kadın resmini bu reklama ilave etmedikçe başarılı olamazdı. Yani çıplak kadın resimleri reklam ve propaganda endüstrisinin ayrılmaz bir parçası haline geldi. Otellerde, lokantalarda, kuaför dükkanlarında, her yerde nereye bakarsanız bakın, şahsi gayeler uğruna egoizmin tatmini için cepleri doldurmak gayesiyle ve erkeklerin dikkatini çekmek niyetiyle asılmış bir kadın resmi görmemenize imkan yoktur.
Bugün laik sistem insanı kasıp kavuran ne kadar kötülük varsa bunları kurumsallaştırmaktadır. İnsanlar Allah'ın indirdikleriyle hükmetmek yerine kendileri helal ve haram belirlemeye kalkıştıklarında işte böyle bu muazzam anarşi ortaya çıkar ve yeryüzünü dolduran acı bedbahtlık kendisini gösterir. İnsanlar hayat nizamını Allah'tan almaz, yani onu ortaksız olarak tek mabut olarak tanımazlarsa, dünya hayatı tümüyle bozulur ve insanlar fesadın ortasına düşerler.
Bu günümüzde böyle olduğu gibi geçmişte de hep böyle olmuştur. Şimdi geçmişten bir örnek vermek için sırf maddi gelişmelere dayalı ve Allah'a isyan temelli medeniyetlerden biri olan Roma medeniyetine bir göz atalım.
Roma İmparatorluğu, savaş gücü ve siyasi nüfus bakımından en uç noktalara tırmanıp, medeniyetin doruğuna yükseldiği zaman ahlak bozukluğu, din ve terbiye yoksulluğu yönünden de en aşağı dereceye yuvarlanmıştı. Romalıların hayatı iyice